Kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bir tane elektrikli vinç aldık. Ee, Atlas E V iki yüz elli diye. Kaldırma kuvveti yüz yirmi beş kilo ve iki yüz elli kilo olarak gösteriyor. Ee, normal ev e, elektriğiyle çalışabiliyor. Ee, şimdi açalım. Ee, kutunun içerisinde neler çıkıyor bakalım. Daha sonra da kurulumunu bahçeye yapacağız. Ee, bahçeyi yaptıktan sonra nasıl çalıştığına bakacağız. Garanti belgesi. Şunlar bir yere tutturmak için ayakları. Şöyle yapalım ters yönden. Bayağı ağır bir malzeme. Şu şekilde kancası. Ee, şöyle. Halatının inceliği şu şekilde. Ee, görüyorsunuz parmağımdan hesap edin. Çok kalın bir halat değil zaten. Ağırlık da yüz elli iki yüz elli şey pardon yüz yirmi beş iki yüz elli kilo dediğine göre çok bu ağırlıkları kaldırmaya muhtemelen yetecektir. Hem kendi kancası var içinde, bir tane de makaralı kanca ekstra çıkıyor. Ee, onu şurada göstermişler bakın. Bunu şunu kendine tutturuyorsun. Bunu da araya takıyorsun. Ee, farklı ağırlıklar kaldırmak için olabilir. Veyahut da kaldırmasını kolaylaştırmak için olabilir. En yukarıya geldiğinde şurada stoper. Ee, şu şartel attırıyor. Ee, en üste geldiğinde otomatik duruyor. Ee, kurulumunu yaptıktan sonra tanıtımına devam ederiz.
Arkadaşlar, e, vincimizin montajını geçici olarak tamamladık. Elektriğe yakın bir yere bir montaj yaptık, e, size nasıl çalışma prensibini gösterebilmek için. Ucuna şöyle bir ağırlık taktık. Şimdi şu stoper, e, yukarıda bir mandal var. Oraya geldiğinde kendiliğinden istop edecek. E, şu emniyet şarteli. Buna bastığınızda kesinlikle çalışmaz. Bunu açık hale getirmeniz gerekiyor. Şimdi basalım. Çok fazla ağırlığımız olmadığı için bidonun içerisine su doldurduk. Bakın şu anda düğme basılı ama bu mandala geldiği için stoper durdurdu. Aşağı indiriyorum. Tekrar yukarı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi kendi durduruyor. Stopere, e, emniyet mandalına bastığınızda da kesinlikle çalışmıyor. Sesi falan gayet güzel. Çok fazla ağırlığımız olmadığı için yani yüz yirmi beş kilo, iki yüz elli kilo gibi bir ağırlıkları şu an deneyemiyoruz. Ama işimizi göreceğini düşünüyoruz. Ee, almak isteyen arkadaşlara fikir olsun diye paylaştık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.